Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde bizleri gerçekten çok büyük gelişmeler bekliyor. Öncelikle Azize ile Devran'ın artık mutlu olduğu sahneleri izlemek istiyorsanız ve Azize'nin tam bir hanıma dönüştüğünü düşünüyorsanız, hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, bu videoya 500 beğeni gelirse demek ki en çok sevilen dizi Sahipsizler oluyor ve ben de hemen ikinci analiz videosuna başlıyorum. Yeni bölümde en çok konuşulacak gelişme, Azize'nin annesinin hayatta olduğunun ortaya çıkması. Ama kimse Samet'in gördüğüne inanmayacak, çocuk hayal görüyor sanacaklar. Bu yüzden Azize'nin annesiyle yüzleşmesi biraz zaman alacak. Öte yandan Yusuf'un Zeliha'ya, "Samet bu kapıdan sağ salim gelecek, ondan sonra evleneceğiz" demesi dikkat çekti. Ama Zeliha'nın öyle kolay tamam diyeceğini sanmıyorum. O sahnede kesin bir yanıltmaca var. Aşiretin başına Keri Ana'nın ardından Devran geçti. Yeni düşmanlar Devran'a savaş açarken, Yavuz da bu düşmanlarla ortaklık kuruyor. Ancak ilerleyen bölümlerde ondan güçlü bir ters köşe gelebilir. Yavuz'un Samet'i kaçırması ortalığı yangın yerine çevirecek ama Samet'in geri dönmesiyle sular biraz durulacak. Yine de Azize'nin annesinin ortaya çıkışı her şeyi yeniden karıştıracak gibi duruyor. Madem yaşıyordu, neden bunca yıl çocuklarını aramadı? Ya tehdit edildi ya da gerçekten evlatlarından vazgeçmiş bir anneye dönüştü. Bu sahnelerde Azize'nin içsel patlaması ve silahı eline alması onun artık tam anlamıyla bir hanım olduğunu kanıtlıyor. Bazı izleyiciler Bala karakterinin dönüşünü mantıksız bulsa da, bu gelişme hikayeye hem duygusal hem de mitolojik bir derinlik kazandırıyor. Yine de senaryonun biraz daha tutarlı ilerlemesi gerekiyor. Genel olarak yeni bölüm, aksiyon, dram ve sürpriz dolu sahneleriyle izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Ben Erkan Oyunda, bir sonraki dizi analizinde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, analizde kalın.